İkinci el kulaklık alır mısınız?
Yok abla, almıyoruz.
Abi bir baksaydın en azından.
Yok yok, almıyoruz.
Parayı duydun mu lan sen? Baksana yüzüne.
Ne istiyorsun abla sen ya?
İkinci el kulaklık alıyor mu? Bluetooth.
Kaç ver istiyorsun buna?
Sen kaç para verirsin? Ben 8.000 aldım.
8.000'e mi aldın? Bunu. Sana kazığı sokmuşlar.
Ciddi misin? Kaç para ki o?
Bu taş çatlasın etsin etsin, hadi 1000 lira etsin.
Şaka mı bu?
Yo, şaka değil, aç internete bak. En fazla 1000 lira. Hadi 1500 olsun yani, 1500'e satıyorlar zaten.
Çakal millet ha. Kaç para alacaksın?
Para etmez ki bu. En fazla yani normalde almam da en fazla etsin etsin hadi 250 lira.
Ne? Ben 8.000 lira verdim ona.
Ne yapayım abla, seni öpmüşler, beni öpmediler.
Abi zor durumdayım. 5.000 lira vermez misin?
5000 lira mı? Ne diyorsun ya? Ulan ben diyorum 250 lira. Sen diyorsun 5000 lira. Şu hadi 300 lira vereyim, tamam hadi.
Abi ya, yabancıyım. Para kere mi vereceğim? Bari 1000 lira ver.
Biz ne yapalım abla? Aç oturuyoruz akşama kadar. Bu dükkan nasıl dönüyor biliyor musun sen? Tamam hadi 320 olsun, nalet olsun, tamam hadi.
Abi be, bari 500 lira ver.
Yok yok, 500 veremem. 500 etmez ki bu. Baksana zaten çizmişsin bunu. Yok yok, etmez. Hadi tamam, nalet olsun. Hah, 350 tamam hadi tamam.
Abi ya, bari 400 ver ya.
400. Yok 400 etmez, al. En fazla edince 350 lira para. Heh, başka da yok. Al hadi çık git, tamam hadi.
Öyle diyorsan abi öyle olsun.
Abi Bluetooth kulaklığın var mı?
Öyle öyle. Var birader, var.
Ben video çekiyorum da bana profesyonel bir şey lazım. Nasıl bir şey var sende abi?
TikTokçu musun sen?
Evet abla, çektiğim videoları TikTok'a atıyorum.
Var TikTokçu kardeşim, var. Buyur.
Bir kulaklık değil ki. Mikrofon.
Mikrofon mu? Hani kız bu kulaklıktı?
Aa, ana bu mikrofon muymuş?
Mikrofon abla bu.
Kızım sen de ne sattığını bilmiyorsun ya, Allah Allah. Mikrofon olur mu?
Beni de kandırmışlar abi.
Mikrofon da olur abi. Ne kadar bunun fiyatı?
Bak onun internetteki fiyatı 17.000 lira, ben 7.000 lira satıyorum.
Kaç satıyorsun, kaç satıyorsun?
7.000'e satıyorum.
Abi kaç satıyormuş bu?
Kaça satıyorsun abi?
7.000.
Ulan avradı güzel. Sen benden 350 almadın mı bunu?
350 aldım da ne demek yani avradı güzel.
Birazdan avradını sikeceğim seni.
Abla sen nasıl konuşuyorsun adamla ya?
Bu şerefsiz az önce benden 350 aldım bunu.
Abla ne yapayım, ticaret bu. Dükkan nasıl dönecek?
Dükkan dönecek tek ağzı bize sokma.
Abi 350 almışsın. En son ne olur?
Ya tamam şey olsun, 7500 olsun tamam.
Abi zaten 7000 dedin.
7000 mi dedim? İyi tamam, 500 daha gitsin tamam, 7000 olsun tamam.
Bence kaçırma, 500 TL indirim yaptı.
Abi IBAN'ını attım. İkimize de hayırlı uğurlu olsun.
Yalnız var ya, ona da bana da gazoz saktın.
Abla sen nasıl konuşuyorsun öyle, Allah Allah, bu ticaret. Kardeşim para geldi.
Hadi abi hayırlı işler o zaman.
Ulan ticareti diye diye milleti düdüklüyoruz ha.
Ne düdüklemesi abla ya? Ticaret bu, Allah Allah. Dükkanın kirasını ödemiyorsun. Şükrü koçum bana bonfile söyle. Kendine de tavuk döner söyle.